Sıfırın Sonsuzluk Arayışı. Yazan Ömer Faruk Güldüren. Sayılar temsili olarak insanın sahip olduğu izafi ve zati değerleri ifade etmekte kullanıla gelmiştir. Diyebiliriz ki bir bakıma her sayı hem kendine has hem de işaret ettiği değerleri itibarıyla bir kimlik, bir şahsiyet temsilcisi gibi algılanmıştır. Tarih boyunca sıfır da dahil olmak üzere sayılara belli değerleri ve manaları temsil sadedinde müracaat edilmiştir. Sayılar dünyasının kahramanı, sağına geldiği her sayının değerini 10 kat arttıran sıfırdır. O bunu yaparken diğer rakam ve sayılara faydalı olduğu düşüncesinden haz alır ve bu sebeple yaptıklarından hiçbir karşılık beklemez. Bu davranışı sayılar tarafından hep takdirle karşılanır. Fakat o zatının hiçbir değerinin olmadığını, ancak bunu yaptığında bir mana ifade ettiğini düşünür. Bu alçak gönüllülüğüyle hemen her sayının kalbinde müstesna bir yer edinir. Diğer rakam ve sayılar gibi sıfırında tek bir emeli vardır. Sonsuzu tanımak, yani tasavvufi yaklaşımla yok olmamak, ebediliği tatmak ve beka rengini almak. Bu yüzden sonsuzu düşünür, onu merak eder. Fakat bir türlü sonsuza ulaşamaz. Yine de sonsuzla ilgili bir bilgiye ulaşmak için iki rakamına gitmeye karar verir. Bilindiği gibi dünyaya yeni bir sayı doğması, var olan sayıların bir araya gelmesiyle mümkündür. Mesela 2, birlerin beraberliği neticesi dünyaya gelmiştir ve bütün asal sayılar içinde çift olma özelliğine sahip yegane sayıdır. Bu dünyaya aşina olanlar hemen tanır. İsmi 2 olan bu eşsiz ve yalnız sayıyı. Evet, yanlış duymadınız. Yalnız bir sayı o. Kimsesiz, yapayalnız bir sayı. İkinin yalnız ve kederli hayatı, kendisi meydana getiren ailesini tek sayı olmaları yüzünden küçük görmesiyle başlar. Tek sayılar toplumu da onun bu kibirli tavrından rahatsızlık duyar. Ailesinden utanan bu kibir abidesi çift sayılardan da destek gelmez. Çünkü onlar arasında da sürekli asal olmasından bahseder ve hepsinden üstün olduğunu vurgular. İsterse hepsini bölebileceğini ama hiçbirinin kendini bölemeyeceğini tekrar eder durur. Hiçbir zaman sonsuz sayıdaki çift sayıdan sadece biri olduğu gerçeğiyle yüzleşmek istemez. İçinde bulunduğu her toplumda farklı özellikleriyle ön plana çıkmak ister. Bütün farklı özelliklerinin bir üstünlük alameti olduğunu ifade eder. Bu tavırlar ve sözlerle etrafındakileri kırdığının ve kendisinden uzaklaştırdığının farkına varmaz. Böylece buzlardan inşa ettiği sarayında yapayalnız bir hayat sürer.
Sıfır, kendinde bir değer bulunduran fakat bunu kendinden bilen ve bu yüzden de biraz kibirli olan ikinin kendine yardım edeceğini düşünerek yola çıkmıştır. Yol boyunca bu tuhaf sayının sonsuz hakkında kendine bir şeyler söylemesi için dua eder durur. Daha önce birlikte çok az çalıştığı, bu esnada soğuk tavırlarından dolayı fazla konuşamadığı ve bu yüzden de yeterince tanıyamadığı ikinin kendini nasıl karşılayacağı hususunda biraz endişeli ve gergindir. Nihayet menzile varır. Korkuyla beklerken aniden açılan kapının sesiyle irkilir. Karşısında bütün gururuyla ikiyi görünce şaşırır. Oysaki o da diğer sayılar gibi bir sayıdır. İçeri davet edilmeyi beklerken, "Ne istiyorsun çabuk söyle" sözlerini bir tokat gibi yanağında hisseder. Meramını şu soruyla hemen ifade eder. Ben bir hiçim, sonsuza nasıl ulaşabilirim? Sıfırın bu mütevazi hali ikiye tesir eder. Bir sayının duygusallığının zayıflığından kaynaklandığı inancını sıfır sarsmıştır. Çünkü karşısındaki sayı aciz olduğu için değil, sonsuza olan aşkından dolayı kapısına gelmiştir. Hayatı boyunca böyle bir durumla belki de ilk defa karşılaşan iki hemen söze girer. Hoş geldin sıfır. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki, hiçbir zaman sayıların sağına geçerek sonsuza kavuşamazsın. Bunu hiç durmadan yapsan bile, her seferinde sağına geçerek oluşturduğun sayıdan daha büyük bir sayı olacaktır. Mesela bütün çift sayıları düşün. Onların sayısı sonsuzdur. Öte yandan çift sayıların sayısıyla tek sayıların sayısı aynıdır. Yani bir o kadar da tek sayı vardır. Öyleyse bizim dünyamız olan tam sayılar dünyasının nüfusu, çift veya tek sayıların nüfusunun iki katı olmalıdır. Fakat onun da sonsuz olduğunu biliyoruz. Sence de garip değil mi? Sonsuz çift sayı var dünyamızda. Sonsuz tek sayıyla aynı havayı teneffüs ediyoruz ama bütün bunların toplam sayısı yine sonsuz. Tesirli olduğu kadar da kafa karıştırıcı bu sözler karşısında sıfır iyiden iyiye küçülmüştü. Ne kadar da acizim Allah'ım. Sen bildirmezsen hiçbir şey bilemez, sen önümü aydınlatmazsan karanlıklar içinde bocalar dururum diye geçirdi içinden. Ümidi hırpalanmış, kendine olan güveni sarsılmıştı. Oysaki sayıların sağına geçerek sonsuza vasıl olabileceğini düşünüyordu. İkinin anlattıkları sonsuz hakkındaki bilgisinin yetersizliğini gözler önüne sermişti. İş dünyasına dalmış bunları düşünürken ikinin şu sözleriyle kendine geldi. Sayılar dünyası senden benden ibaret değil. Aç kulaklarını da beni iyi dinle. Kesirli sayılar denen sayılar da var bu dünyada. Belki onlarla tanışmak istersin. Yaşadıkları yeri tarif edeyim de onları bulmaya çalış. Minnet duyguları içerisindeki sıfır şükranlarını ifade edip yeni sayılarla tanışacak olmanın heyecanıyla vurdu kendini yollara.
Karşısına çıkan ilk sayıya selam verdi. Adı 2/3 olan bu sayının görünüşü bilinen tam sayılardan biraz farklıydı. Boyu daha uzundu ve bir tam sayının iki katı kadar büyüklüğündeydi. Sıfır hemen konuya girdi ve aynı soruyu ona da yöneltti. 2/3 de bekletmeden kesirli sayılar dünyasının kapılarını açtı. Her kesirli sayının bir asıl bir de göbek adı vardır. Benim göbek adım 0.666 ve altılar şeklinde sonsuza kadar devam eder. Her ne kadar göbek adım sonsuzluğun remzi olsa da nihayetinde sonlu bir sayıyım ben. Sonsuzluk hakkında tek bildiğim, ona asla ulaşılamayacağı ve onun tam olarak anlaşılamayacağıdır. Ümidini kırmak istemem fakat inancım odur ki, sonsuza kavuşmak imkansız. Seni anlıyorum. Ben de ona kavuşmayı isterdim ama bu mümkün görünmüyor. Yine de eğer sormak istersen gerçek sayılar dünyasında karekök 2, karekök 3 gibi kesirli olmayan sayılar da varmış. Bir de onlarla tanış. Böyle bir isimle ilk kez karşılaşan sıfır, hayret ve şaşkınlıktan adeta donup kaldı. Kendisi sonlu fakat gidişi sonsuz olan bu sayıya hayranlığını ifade etmekten kendisini alamadı. Fakat hala sonsuzun ne olduğunu tam olarak anlayamamıştı. Sıfır, 2/3 ile vedalaştıktan sonra yola koyuldu. Nihayet şehrin girişindeki kulübesinde oturan Karekök 2 ile karşılaştı. Çölde vaha bulmuş gibi hissetti kendisini. Selam verip sonsuza olan iştiyakını, bu yüzden yollara düştüğünü, yolculuğunu ve başından geçenleri ona anlattı. Bunun üzerine ayağa kalkan Karekök 2, eline bir çöp alıp toprağa bir çizgi çizdi. Bir ucuna 0 yazdı, diğer ucuna da 1. Başını yerden kaldırmadan kendinden emin bir edayla konuşmaya başladı. Buradaki sensin, bu da 1. İkinizin arasında sonsuz sayıda gerçek var. Senden onları görmeni beklemiyorum ama şunu iyi bil ki, sadece bu aralıktaki kesirli gerçek sayıların nüfusu bile, sizin dünyanız olan tam sayılar dünyasının nüfusundan fazladır. Bana hangi sonsuzu soruyorsun? Kesirli sayıların nüfusu olan sonsuz mu, yoksa kesirli olmayan gerçek sayıların nüfusu olan sonsuz mu? Gerçek şu ki, sonsuz bizim gibi bir sayı değildir ve onun bilgisini kimse bilemez. Sıfır bunları duyunca kendini başından aşağı kadar kaynar sular dökülmüş gibi hissetti. Yolculuk boyunca öğrendiği tek şey sonsuza asla ulaşılamayacağı ve onun tam olarak idrak edilemeyeceği gerçeği oldu. Fakat bu yolculukta en azından çehresinde sonsuzdan esintiler taşıyan diğer sayılarla tanışmıştı. Kendi meslek ve meşrebinde üzerine düşen arayışa girdiği ve yolculuğu yaptığı için gönül dünyasında belli bir itminana kavuşmuştu. İşte o anda sonsuzdan gelen esintileri vicdanında daha bir duymaya başladı. Tarifi imkansız duygular içerisinde büzüştü ve sonunda bir nokta haline geldi.
Bu yolculuktan sonra yapacağı şey, sonsuzun nurlarıyla aydınlanmak olmalıydı.